Evet, yeni bir bölüm ve direkt böyle bir detaydan açmak istedim. Yeni farlar, yeni yan sinyal grubu. Daha sonra stickerlarımız bu sabah geldi.
Evet, hadi abi, hadi abi. Zaten geç kaldık. Bir an evvel çıkalım, yolda devam edelim sohbete. Nasıl olur? Olur mu?
Gayet iyi olur. Yolda görüşürüz. Evet, yoldayız ve Dudullu İMES'e doğru gidiyoruz. Bu bölümün içeriğinden biraz bahsetmem gerekirse eğer, jantlarımız var, iç döşememiz var ve e, amortisörlerimiz, arabanın yüksekliğini e, ayarlama işimiz var bu bölümde.
Evet.
Jantlarımız şu an boyada. E, boyası da bitti daha doğrusu.
Boyadan çıktı. Ramazan'ı tekrar geri gönderdik.
Lastikler e,
Lastikleri takacak, balansını yapacak.
aynen.
Spacer'ları da bekliyoruz. Spacer'lar da oraya gidecek.
Hı hı.
Sonra alıp coilover ya da yay değiştireceğiz. Henüz hala net değil.
Aynen. Aynen.
O yani o esnada belli olacak.
Aynen öyle. Onlar da zaten bu videonun yedinci sekizinci dakikasında ya da beşinci altıncı dakikasında görünecektir.
Evet.
Ee, şu an Dudullu İMES'e doğru gidiyoruz. Ee, aracın deri döşemelerine e, özel olarak işletmek istediğimiz e, yazılar var.
Evet.
Ee,
Yani onu da şöyle anlatayım. Parçaları aldık. Ee, parçanın deri parçasının neresine geleceğinin tam orta noktasını işaretliyoruz. Oradan itibaren sağa sola yukarı aşağı şeklinde işlenecek. Onu da birazdan göstereceğiz. Ee, orada da güzel bir detay yapmaya çalışacağız açıkçası.
aynen öyle. Ee, onun dışında da e, koltuklarımız deriye kaplandı. Sparco koltuklar, yarış koltukları.
Evet. Arkası Alcantara olacak.
Arkası Alcantara aynen. Ee, iç döşemede de aslında bir ilerleme kay- kaydetmiş olacağız.
O, evet.
Ee, jant lastikle birlikte aslında bugün e, aracın wide body'sinin e, düzgün bir şekilde gözükmüş halini görmüş olacağız aslında bu videoda. Hani yüksekliği ayarlanmış.
Evet, neredeyse.
Aynen öyle. Şimdi dikim görüntüleriyle, işleme görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyoruz. Tekrar görüşürüz.
Güzel.
Güzel oldu değil mi? Beğendin mi?
Gayet iyi oldu. Sen bakmaya doyamadın.
Vallahi evet, yani sevdim. Ee, ikisi de gayet güzel oldu.
Aynen öyle.
Ee, nakış.
Zaten bacak bölümü Sparco.
Evet, orijinale sadık kaldık.
Aynen öyle.
Hiçbir şekilde.
Yani koltuklarımız üzerinde yazıyordu. Rengiyle, e, noktasıyla, duruş noktasıyla birebir aynı.
Evet. Evet.
Kafa bölümü, ense bölümüne de carbonart dedik.
Aynen. Yani orada
Bu senin daha çok hoşuna gitti ama bir M performansa vesaire göre.
evet, yani biraz duygusal yaklaştım işte B M W Motorsport, M-Power vesaire yazmaktansa hani kendi markamız, kendi logomuzu koyalım dedik. Bugüne kadar tabii birçok müşterimize yaptık ama hani ilk defa e, kendimize yapmak bugüne nasip oldu. Vallahi ben beğendim, güzel. İkisi de yakışıklı oldu.
Aynen öyle.
E,
Devam görüntülerinde zaten arabanın içinde de bunları göreceğiz. Şimdi nereye gidiyoruz?
evet. Şimdi de janta gidelim, amortisöre gidelim, arabayı yere yaklaştıralım. Artık biraz böyle hızlanalım değil mi? Haydi.
Aynen öyle. Haydi bakalım.
Alihan Bey dayanamamış ve Kango'nun lastiğini parçalamış. Abi bak gözünü seveyim. Kango bu iş için uygun bir araba değil.
Evet, kan uygun değil, aynen. Zor, fazla zorlamayın.
Biraz daha, biraz daha sabret. Ne olur araba bitecek bak, az kaldı.
Evet. İki haftamız kaldı.
Ve birkaç dakika evvel nakış görüntülerinin ardından koltukların bittiğini görüyorum.
Ee, evet.
Söyleyeceklerim vardır.
Yani eski kumaşları söktük. Ee, nakış görüntülerini izlediniz. Carbonart Garage üstte, Spark altta. Yine aynı şekle sadık kalarak e, üç parça halinde yaptık.
Aynen, onları bir yakın.
Bunları değiştirmedik. Fakat e, burada şöyle bir şey yaptık bu sefer. Şimdi Dakota deri kullanmadık. Neden kullanmadık? Çünkü Dakota'da istediğimiz renk yoktu. Ya o ton yoktu diyeyim. Orijinal deri kullandık. Nappa deriyi kullandık. Tam istediğimiz renk orada vardı. E, koltuğun üzerine yaparken de ya sıfırı sıfır yapmayalım. Biraz böyle potluk olsun, biraz böyle eskitme tarzı, retro tarzı olsun diye konuştuk.
Hı hı.
Dolayısıyla ufak tefek köşelerde, yanlarda, işte sırt kısmında birazcık böyle e, daha böyle yıpratılmış.
Havasını estirebilmek için.
E, aynen evet. Ya işte kotlarda oluyor ya, e, Levi's'ın vesaire.
Hı hı.
Biraz da o tatta yapmaya çalıştık.
Aynen.
Çünkü araba yeni değil bu arada. Biraz daha
Keza birazcık daha yarış e, stili aslında. Hani yarış arabaları böyle ok gibi olmaz genelde.
evet. Aynen. Bir de tabii şöyle bir şey var. İç kısımda hep mat tonları tercih ettiğimiz için hani mat eskidir vesaire, biraz da oradaki ahengi yakalamaya çalıştık. Torpidoya geldiğimizde bence muhteşem oldu.
Ee, nefis bir, aynen Alcantara.
E, torpido kaplatmak isteyenler gelsin görsünler. E, gerçekten çok tatlı.
Hı hı. Ve şu dikişler özellikle çok hoşuma gitti.
Üzerine
Yani şey değil, e, turuncu değil, daha sanki böyle altın sarısı gibi bir tonu var dikişlerin.
orada da aslında bir iki seçeneğimiz vardı. Tam turuncu yapmayalım dedik.
Çok patlayacaktı çünkü.
Evet, yani bir de koltuğun çok daha önüne çıkmasını istemedik.
Hı hı.
İşte altın sarısıyla turuncu arasında bir dikiş e, rengi yakaladık. O da güzel oldu, tatlı oldu.
Tekrar detayda gösterelim bunları. Ve bu haliyle de aslında iç kısmı neredeyse bitti.
Evet, yani takılmaya takılmaya hazır hale geldi.
Montajı hazır. Geldi.
E, şimdi kaporthaneye gidelim.
Aynen öyle. Aracımız hazır.
Aynen, hazır sayılır. Ee, orada bir iki bir şey anlatacağız. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Ondan sonra bölümü kapatalım.
Ve artık bu bölümün sonuna yavaş yavaş geldik. Kaportadan sonraki boyahaneden önceki noktadayız.
Aynen. Ve aracın üzerinde şu an widebody yok.
Evet, widebody yok çünkü araba komple boyanacak. Wide body'ler ayrı bir tarafta boyanacak. O yüzden onları çıkarttık. Birazdan boyahaneye götüreceğiz. Ee, ufak bir özet geçeyim. Ee, daha önceki görüntülerden de hatırlarsınız kesme işlemleri yapıldı. Ee, içinin pütürünün atılması, ziftlenmesi, yalıtımının yapılması, çekişlenmesi, törpülenmesi, test sürüşlerine çıkılması hepsini gerçekleştirdik. Ee, ön nispeten biraz daha zor arkaya göre.
Evet.
Neden diyeceksiniz?
Çünkü
Çünkü e, ön biraz daha meşakkatli. Şunu da düşünerek yapıyoruz açıkçası. Yarın öbür gün bu arabaya bir Weissfab takıldığı zaman e, tam tur dönüşlerde hani nerelere sürtebilir, nerelere işte temas edebilir, o noktaları da egal ederek e, biraz daha arkaya göre nispeten daha zorlu oluyor. O kısımları da hallettik. E artık bitirdik. Şu ufacık bir bilgi daha vereyim. Ee, daha önceki bölümlerde söylemiştik. yüz doksan bir nokta beş kiloydu. Sonra başka şeyleri de attık. Yaklaşık iki yüz kırk altı buçuk kiloya, e, indirdik. Kestiğimiz parçalar da muhtemelen bir on on iki kilo civarında, yani iki yüz altmış beş iki yüz yetmiş kilo civarında hafifletmiş olduk. Ama muhtemelen Carrefour'daki kantara çıkıp orada da herhalde bir yüzde beş yanılma payıyla net ne kadar hafiflettik bu arayı, arabayı, onun da bilgisini sonuna doğru, evet, sonuna doğru.
o da proje sonunda şey yapacak. Keza maliyetlerle ilgili de bir bölüm olacak. Ta ki araba en son bittikten sonra evet artık hazır gazlıyoruz dediğimiz noktada bir de maliyetlerle ilgili bir bölüm olacak.
Aynen. Evet, evet, evet. Evet.
Şimdi haftaya görüşmek dileğiyle diyelim.
Haftaya boyahanede görüşmek üzere. Bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.